Arkadaşlar bugün yine Zehirli Jelibon oynuyoruz.
Ama jelibonların gözükmesi lazım.
Evet. Tamam.
Şöyle. Daha doğru gibi biraz geri tutalım.
Tamam.
Tamam, hepsi gözüküyor bence.
Evet. Şimdi ilk kim seçtin?
İlk sen seç.
Tamam.
Tamam, ben ben öbür tarafa dönüyorum.
Gözünü kapat.
Dur şöyle de nasıl yapayım? Şöyle yapayım.
Tamam. Tamam.
Şimdi sen.
Ve kapattım.
Hı. Tamam.
Tamam. Şimdi
Hadi ilk sen, ben seçti, sen seçtiğin için sen başla. Güvendesin.
güvendesin. Yapışmış.
Güvendesin.
Çok yaklaştın ama güvendesin.
Güvendesin.
Hmm.
İkimiz aynı şeyi seçtiysek hadi.
Bilmem. Arkadaşlar fark ettiyseniz önceki zehirli jelibonda harfler falan vardı. Bunda yılan gibi. Şöyle örnek vereyim. Şöyle. Koyayım yerine. Güvendesin.
Sanki aynısını seçmişiz gibi hissediyorum.
Ben diyor. Hmm.
<laughs>
Şu an benim üç tane seçeneğim var. Çünkü biri benim. Hangisini seçsem? Şu.
Güvendesin. Hı.
Şu an senin güvendesin. <laughs> Yok.
Bir daha.
Anne ama ben şunu seçtim, sen bunu seçtin.
Hayır, ben bunu seçmiştim.
Aa, ben...
Keşke onu oynasaydım, bu bana kalacaktı.
Ha.
<laughs> Yiğit Hamza. Ben de bunu seçmiştim.
O zaman beraber kaldık.
Yedik gayrı, bitti.
Ha.
Videonu kapatabilirsin.
Bye bye.